Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz dostlar. Bu sohbetimizde inşallah riyadan, yani gösterişten bahsedeceğiz. Murai dediğimiz, yani riyakarlık yapanların, gösteriş yapanların ameli içi olmayan bir kabuktur. Oysa terazide ağır gelecek olan ve kıymet ifade eden öz, yani cevher ise kabuk değil içtir. Eğer nefis masiyetlerden açık bir şekilde haz duyuyorsa, taatta ise haz batınidir. Yani içten gelir, gizlidir. Ama biliyoruz ki gizli hastalıkları tedavi etmek daha zordur. Yani açıkta olan bir yarayı tedavi edersiniz. Ama görünmeyen bir yarayı tedavi etmek daha zordur. Çünkü onu keşfetmek daha zordur. Dolayısıyla nefsin gizli hazları tedavi edilme açısından açık hazlardan çok daha zordur. Şüphesiz Allah'tan daha gayretli, daha gayur hiçbir kimse yoktur kardeşler. Gösteriş maksadı ile yapılıp onun unutulduğu herhangi bir yerde veya bir amelde o da kulunu zora sokar. Hani diyor ya ayet-i kerime, Allah'ı unutmayın ki Allah da sizi unutmasın. Veya Allah size nefislerinizi unutmasın. Dolayısıyla bir amel sanki Allah yokmuş gibi yapılırsa, Allah orada unutulursa, Allah da Celle Celaluhu o kulu unutur. Yani ihlasla hareket etmeyeni kendisiyle baş baş bırakır. Allah'ın zimmetinde, zimmetinden uzak kalanda ise, kalana ise yardım edebilecek hiç kimse yoktur. Eğer Allah bir kula yardım etmezse, ona yardım edebilecek hiçbir kul yoktur.
İhlas örneği, ibadetlerinde ihlas örneği olan İmam Malik rahmetullahi aleyh diyor ki, İbn-i Hürmüz ile on üç sene hadis halkasında oturdum. İbn-i Hürmüz ile on üç sene hadis halkasında oturdum. Kışın bile ders yapardık. Ve ben diyor, kışın hava soğuk olduğu için iç pamuklu, pamuklu elbiseler giyerdim. Şalvar giyerdim soğuktan korunmak için. Ama on üç yıl boyunca adını hadiste zikretmeyeyim diye bana yemin ettirdi. Bir insan on üç yıl hadis halkasına girer ama arkadaşına on üç yıl boyunca yemin verdirir. Ne olur beni hadiste zikretmeyin, adım bilinmesin. Bundan mükemmel bir ihlas olabilir mi? Şeyhülislam Talha bin Musrif diyor ki, ki bu zat kıraatta meşhur bir zattır. Ama ne zaman ki Kufe ehli onun en iyi kari olduğunu öğrendi, Ameş'e gitti. Bir kıraat imamına gitti. Ondan ders almaya başladı. Niçin? Sadece o etiketten kurtulmak ve kıraatta rütbesini indirmek için. Çünkü dostlar, ihlas ile hareket eden insanlar, insanlar nazarında meşhur olmayı istemezler. Amelleriyle anılmayı istemezler. Çünkü bunu gösteriş maksadıyla yapmamaktadırlar. Dolayısıyla ne zaman meşhur olurlarsa ya orayı terk ederler veyahut da o amelin görünmemesi için mümkün gayreti gösterirler. Ama tabi ihlasla hareket eden bir insanı, ihlasını, insan ihlasını Allah Celle Celaluhu değil Kufe ehline, bütün İslam alemine tanıtır. Nitekim bütün İslam alemi bu mübarek zatın, yani Talha bin Musrif'in kıraat konusundaki üstünlüğünü, başarısını, üstadlığını, şeyhliğini bilir. Oysa o Kufe'de bile bunu saklamaya çalışmıştı. Demek ki kişi Allah rızası için bir amel yaparsa, insanlar muttali olsun, bunu görsün diye değil, görmesin diye çalışırsam, meşhur olmak istemezse, Allah bu iyi niyetinden dolayı onu meşhur eder. Ama riyasız. Ama amelini boşa çıkarmadan. Er-Rabi' İbni Süleyman anlatıyor. İmam Şafii Hazretlerinin yanına girdim diyor. Son demlerindeydi, yani rahatsız olduğu dönemlerdeydi. Bana dedi ki, arzu ederim ki bütün insanlar kitaplarımı öğrensin. Ama bunlardan hiçbiri bana nispet edilmesin. Arzu ederim ki bütün insanlar benim bütün kitaplarımı öğrensin. Ama hiçbiri bana nispet edilmesin. Riyadan kaçma örnekleridir bunlar kardeşler. Gösterişten kaçma örnekleridir. Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyh, alim, fazıl, zahid ve çok cömert bir zattır. Bir gün çeşme başına gitti. Su alacaktı. İnsanlar su bekliyordu, su içeceklerdi. Sıra kendisine geldiğinde izdiham oldu. İnsanlar onu itti. Su içirmedi, içemedi. Şimdi biz ne demesini bekleriz? Ya benim gibi bir adamı da ittiniz falan mı? Yok. Bakın ne veciz bir ifade kullandı. Mel işu illa hâkeze. İşte esas yaşayış budur. Esas yaşayış budur. Ne demek? Haythu lem ta'raf ve lem yu'raf. Kimseyi tanımadan, kimseyi de seni tanımadan o sade yaşayışın var ya, ilminden, efendim, zühdünden, takvandan dolayı insanların sana yol göstermesi, sıralarını vermesi değil. Herkes gibi. Sıra bekleyecekse beklemek, kuyruk varsa kuyrukta beklemek. Herkes gibi, normal bir vatandaş, bir halktan birisi gibi olmak ne kadar güzeldir. İşte esas hayat budur diyor. Esas hayat budur.
Kardeşler, şeytan her açıdan insanı kandırmak için her metoda başvurur. Bazen amelini kendisine büyük ve güzel gösterir. Mesela tavafını arttırır. Sonra ne güzel tavaf yaptım dedirtir. Veyahut da gelir otele yirmi tane tavaf yaptım diye başka insanlara ifade bulunur. Biz bunu hacda çok gördük. Biz kardeşlere diyorduk ki bakın tavafta yarışmayınız. Tavafı huşu içerisinde yapmaya çalışınız. Telefonunuzla ilgilenmeyiniz. Cevap vermeyiniz. Kimseyi itmemeye çalışınız. Hacer-i Esved'i öpmek için asla izdiham yapmayınız. Ellerinizi şöyle koyunuz. Böyle herkesin döndüğü daire içerisinde dualarınızı okuyarak. Dua okumayı bilmiyorsanız illa Arapça dua okumak şart değildir. Gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbinizle baş başa kalarak tavafınızı yapınız. Ama bir de görüldü ki millet yarışıyor. Ben otuz tane yaptım, ben elli tane yaptım. Kim yüze tamamlayacak? Sadece koşmuş. Onun için şeytan bazen bize fazla amel ettirmek suretiyle aslında bizi gösterişe sürükler. Bazen amelimizi bize beğendirerek, ucub diyoruz ya, kendini, kendini beğenme. Bu şekilde bize musallat olmaya çalışır. Bazen amelin sevabımız, sevabını azaltmaya çalışır. Mesela oruçlu iken sahurda çok ağır geldi. Çok da susadım dedirtir insana. Böylece oruçlu olduğunu ona hissettirir. Daha doğrusu oruçlu olduğunu başkalarına hissettirir. Ne yapar? Kalitesinden indirir. Şeytan illa bizi haramdan vurmuyor olabilir. İbadetsizlikten bizi vurmuyor olabilir. Belki gücü yetmez. Namaz kılmamıza engel olamayabilir. Ama namazımızın kalitesini azaltmak için gayret gösterir. Hızlı namaz kıldırır bize. Namaz kılarken aklımızı başka yere götürür. Allahu Ekber deriz. Namaza gireriz ama Allah'ın huzurunda olduğumuzu unuturuz. Kaç rekat kıldığımızı bile aklımıza getirmeyiz. Allahu Ekber ile başlar. Esselamu Aleyküm ile namazı bitiririz. Oysa biz Allah'ın huzurundaydık.
O namazdan zevk almamız lazımdı. Ama şeytan bir şekilde bizi ihva eder, o namazımızın kalitesini azaltır. Gizli riya örnekleri vardır kardeşler. Şimdi açıktan riyayı herkes biliyor. Gösteriş, açıktan yapılan gösteriş belli. Ama bir de gizli gösteriş vardır. Mesela ibadeti başkasına hasretmek. Oruçlu olan bir kimse bir yemeğe çağrıldığında bugün perşembedir, oruçluyum der. Halbuki sadece oruçluyum deseydi çok daha iyiydi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bugün perşembedir dedirtmek suretiyle bakın ben perşembe günleri hep oruç tutarım. Sadece oruçluyum desem millet der ki ha, bugün oruç tutmuş. Ama bugün perşembe oruçluyum dediğiniz zaman bakın ey millet ben her perşembe günü oruç tutarım demektir. Başkasına ihsas ettirmektir bunu. Bazen oruç tutan orucun değerini azaltır. Dedikoduyla, iftirayla, buna benzer şeylerle orucun kalitesini azaltır. Bazıları ise oruç tutar ama ne ile iftar ettiğine bakmaz. Gıybet, kovuculuk, malayani ve benzeri şeylerden vazgeçmez. Çünkü iblis ona orucun günahlarını sildiğini hissettirir. Oruç günahları siler. Oysa oruçlu iken bile farklı bir günah işlenmektedir. Bütün bunlar iblisin giydirmesidir. Farkında olmadan iblis bizim ibadetimizi başkasına hasreder veyahut da ibadetimizin sevabını başkasından bekleyecek bir davranış içerisine gireriz. Veyahut da ibadetimizin başkaları tarafından bilinmesini arzu ederiz. Bazen iblis bir davetçinin, tebliğ eden, vaaz eden bir insanın halk nazarında amellerini süsler, süsletir kendisine.
Bazen şeytan bir alime hayır cihetinden gelir ve der ki, sana tabi olanlar çoktur. Göz önündesin. Amellerine dikkat et. Daha hoşu üzere amel yapma, yap. Çünkü insanlar sana bakarak ibadetlerini yapıyorlar. Amellerini güzelleştirirsen onların da sevaplarını alırsın. Yoksa aksi takdirde kötü örnek olur, günah kazanırsın dedirtir. Böylece o alimin halk nazarında amelini güzelleştirmesini sağlar. Oysa bunu halk için değil, Allah için yapmak lazım. Amelin güzelliği sürekli olması lazım. Çünkü Allah Celle Celaluhu güzel iş yapanı sever. Bu amel için de geçerlidir. Yani insanların varlığında rükû, secdeyi, kıraati güzelleştirip yokluklarında hızlı bir şekilde huşusuz ibadet ettiğiniz zaman o ibadeti aslında insanlar için yapmış olursunuz. Bunu fark etmezsiniz ama şeytan böylece sizin sevabınızı götürüverir. Bazen şeytan nefsi ithamda aşırı mübalağa ile gizli riya, riya yaptırır sana, gizli gösteriş yaptırır. Aslında bazen nefsi aşırı bir şekilde zemmederken, ayıplarken farkında olmadan onu methediyoruz. Onu töhmet altında bırakalım derken aslında insanlar arasında kadrini yüceltiyoruz. Bazı kardeşler görürüz. yirmi yıldır, otuz yıldır tanırız. Hep nefislerini terbiye ettiklerini söylerler. Toplumla fazla karışmaz. Sorumluluk yüklenmez. Aktif Müslüman değildir. Ama sorduğun zaman nefis işte. Nefis çok kötüdür, onu terbiye etmeye çalışıyorum der. Aslında bu bir yerde nefse verilen bir ehemmiyettir. Farkında değil.
Kaldı ki kardeşler, bize örnek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Öyle bir kenara çekilerek nefis terbiye edilmez. İnsanlarla beraber olacaksın. Sorumluluk yükleneceksin. Elini taşın altına koyacaksın. Mesuliyet alacaksın. Taşlanacaksın. İftiraya uğrayacaksın. Rahatın bozulacak. Ve buna benzer daha nice negatif şeylerle karşılaşacaksın. Ondan sonra o esnada nefsini terbiye edersen bunun kıymeti vardır. Öyle suya sabuna dokunma. Toplumun arasına girme. Bir şeyin ucundan tutma. Hep şikayet et. Çekil bir kenara. Sanki yoksun. Sonra ben nefsimi terbiye ediyorum de. Aslında bu şeytanın ihvasından başka bir şey değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin böyle bir nefis terbiyesi yoktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz <clears throat> peygamberlik gelmeden evvel bildiğiniz gibi Nur Dağı'na çıkıyordu. Cebel Nur dediğimiz mağaraya çıkıyordu. Ama ne zaman ki peygamberlikle vazifelendi, bir daha da oraya çıkmadı. Hep toplum içerisinde oldu. Hep insanlar içerisinde oldu. Elbette nefsimizi terbiye edeceğiz. Ama bir kenara çekilerek değil, toplum içindeki aktif Müslümanlık görevimizi ihmal etmeden yapacağız. Onun için nefsini aşırı şekilde itham eden bir insan aslında farkında olmadan ne yapmaktadır? Nefse kıymet biçmektedir. Kardeşler, açık riyaya riya-ül celil, yani açık riya denir. Eğer bu riya tek başına bulunduğunda sana musallat olursa, sana bulaşırsa buna da riya-ül hafi denir. Yani insanlar arasında yapılan riyaya riya-ül celi, açık riya, ama insanlar arasında değil de yalnız iken bir riya sana bulaşmışsa, bir e, beğenme, bir efendim e, gösteriş merakı sende doğmuşsa tek başınayken ona da gizli riya denir. Eğer bir amelde veya bir amelinle insanların sana saygı duymasını istiyorsan, ihtiyaçlarını gidermelerini istiyorsan, onlardan farklı bir beklentin varsa, Bil ki bir gösteriş merakına saplanmışsın. Bil ki bir farklılık istiyorsun. Diğerlerinden, diğer insanlardan farklı. O bilginle veyahut da o amelinle tahakküm ediyorsun. Oysa bu insanı gizli riyaya sevk eden bir haldir ve amelleri boşa çıkarır. Peki riyadan nasıl kurtuluruz sorusunu isterseniz yarınki sohbetimize bırakalım. Ya bir sonraki diyelim sohbetimize bırakalım. Uzun olsun istemiyorum. Bilelim ki kardeşler, amellerimizi yok eden en önemli gizli hususlardan birisi gösteriştir. Dolayısıyla bu gösterişten kurtulmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Bir şeyler yaptık zannederken amellerimiz boşa gitmesin. Kul hel unebbiukum bil ahsarine a'male diyor ayet-i kerime. Ey Habibim, de ki sana amelleri itibariyle hüsrana uğrayanlara haber vereyim mi? Niye öyleymiş? Çünkü ayet-i kerime aklıma getireyim. اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Onlar dünya hayatında iyilik yaptıklarını zannederlerken aslında amelleri boşa gitmiştir. Oysa iyilik yaptıklarını sanıyorlardı. Ama o iyilikleri işte gösterişleri dolayısıyla, insanlar görsün dolayısıyla, bir farkındalık oluşsun, birileri benim amelimden dolayı, takvamdan dolayı, ilmimden dolayı bana farklı davransın beklentisi dolayısıyla aslında ameli boşa gitmiştir. Tabir caizse müflislerden olmuştur. Amel yapmış ama ahlakında sıkıntı olduğu için, amelinin kalitesinde sıkıntı olduğu için ne yapmıştır? Farkında olmadan amelin kıymeti kaybolmuştur. Dünya hayatında kazandım derken aslında kaybetmiştir. Cenab-ı Hak böyle bir neticeden bizi muhafaza buyursun. Rabbim lütfederse bir sonraki sohbetimizde bu gizli riyadan nasıl kurtuluruz onu arz etmeye çalışayım. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.